Bahar mevsimiyle beraber birçoğumuzun evlerini süsleyen el ürünü yöresel halı ve kilimler için bakım ve temizlik zamanı da geldi. Hem insan sağlığı hem de el emeği halıların ömrü için bu bakım önem taşıyor. Geçmişi yirmi yıl öncesine dayanan ve bu konuda bölgedeki en deneyimli firmalardan biri olan Dörttepe Halı Yıkama Fabrikası'nın sahibi Dilaver Yaşar'a konuyla ilgili mikrofon uzattık.
Daha önceki yıllarda yirmi yıl öncesine dayanan bir e, halı yıkama e, fabrikası tecrübeniz var.
Geldiniz.
Aynı zamanda eski eşyalara meraklı bir koleksiyoncu olan işletme sahibi Dilaver Yaşar, Milas ve Bodrum yöresinden köylülerin dokuduğu el emeği, göz nuru olan her şeyi yaşatmak adına bu işi yaptığını dile getirerek konuşmasına şu sözlerle başladı.
Anadolu'dan, yöremizden insanların dokuduğu el emeği, göz nuru, her şey. Sadece mesleğim olarak, halı, kilim olarak değil de her şey. Yaşatmak adına. Alıp da satmamak da olur. Koleksiyoncuyum. Her şey, eskiye nazır ne varsa. Bunu da bastıra bastıra söylüyorum. Eskiye nazır ne varsa. Gönül öyle. Gönül yani öyle olduğundan.
Elinizde yüz yaşında halılar var sanırım.
Yani evet. yüz yılı da aşan da var. doksan dokuz da var.
Daha çok hangi yörelerden var?
Yani bize göre bizde anne baba torun evlenme yaşı, hangi tarihte düğün olmuş, anne kime çeyiz vermiş. O çeyiz hala daha bugüne kadar sandıkta. Çeyiz sandığında duran halılar da var.
Eski.
Eski.
Hangi yörelerden daha çok var?
Ee, genelde bölgemiz Milas olarak.
Hı hı, Milas.
Milas ve köyleri. Bodrum ve köyleri.
Hı hı. Eski halı, eski halıları da alıyorsunuz, e, değiştiriyorsunuz, tekrar satıyorsunuz.
Bodrum ve köyleri, evet. Alıyorum. Evet, alıyoruz. Değiştiriyoruz. Evet.
Evet. Kilimler de buna dahil.
Evet. Halımızın şekline göre, cinsine göre alınıp satılabilecek bir şeyse biz de alırsak, biz de değiştirip satabiliyorsak eyvallah, alıp değiştirebiliyoruz.
Halının satışa sunulmadan önce geçtiği işlemlerden de bahseden Yaşar sözlerine şöyle devam etti.
Tezgahtan çıkan ilk halı, yani tezgahtan çıktıktan sonra mecburen arkası böyle tüylü olur. O tüyleri yok etmek için mecburen yakmak zorundayız. Bir şekilde bir anlamı makyaj. Yani istenmeyen kıllar burada, tüyler giderilmiş oluyor. Yakma sistemiyle. Yani arındırılmış olacak. Yıkandıktan sonra da tertemiz. Yün olduğu için yanmaz. Ateş pamuk olsa yanar gider.
Evet.
Ateş yünü yakamaz. Yün dünyanın en iyi elementi olduğundan kendi kendini temizler.
Evet. Evet. Böyle arındırılıyor şu anda, değil mi?
Arındırılıyor yani.
Evet.
Olmasaydı odamızın köşesinde zaman zaman küçük küçük tüyler birikirdi böyle.
Evet.
Rahatsız ederiz.
Evet, biz ev hanımları zaman zaman böyle küçük birikintilerle karşılaşıyoruz. Sebebi bu muydu yani?
Yani şimdi onlara gideriyoruz bu şekilde.
Ha.
Ee,
Yakmanın başka ne gibi şeyleri var?
aynı zamanda bir de yani e, güve dediğimiz olay e, gidermiş oluyoruz.
Ee,
Asla bir üç beş yıl, en az beş yıl güve yiyemez. Güvede yeme nedir? Ee, havalandırma. Yaz kış demeden halımızı havalandırırsak güve yiyemez.
hı hı.
Güve kendisi yapar halının.
Evet.
Dışarıdan gelen bir kelebek böcek değil, kendisi yapar. Kelebeği yapar, kelebeğin gezdiği yerler bıraktığı asit, bıraktığı asit o güvedir. Eritir yünü.
Yakma işleminden sonra halının dolaplama işlemine tabi tutulduğunu sözlerine ekleyen Dilaver Yaşar şöyle konuştu.
Anadolu'nun her yerinde bunu herkes, bu işletmeyi bilenler bilir, halıcılığı bilenler, bu sistem mecburidir. Bu olmazsa olmaz. Olmazsa olmazlardan birisi.
Şimdi bu böyle tozdan mı arındırılır, arındırılıyor?
Tozdan arındırılıyor. Yıkanmadan önce bütün halılar bu çarkta toz dolabı diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, arındırıldıktan sonra yıkanıyor.
Hı.
Arındırma işlemi çok önemli. Çünkü niye? Havluların arasına giren her şey burada tokatlama sistemiyle bu şekilde arındırılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra yıkama işlemi.
Ne kadar dönüyor peki bu makine bu şekilde?
Bu bir yarım saat takriben.
Yarım saat.
Milas'ın Dörttepe köyünde uzun yıllardır Milas ve Bodrum yöresine halı yıkama ve halı tamiri hizmeti veren Dörttepe Halı Yıkama Fabrikası şimdilerde konseptini yenileyerek halı satışı da yapmaya başladı. Halı yıkama, halı tıraşı, overlock, eski halı tamiri, saçak, püskül düzeltme ve halı değiştirme hizmeti veren firma evden eve hizmet veriyor.